Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bir harita çalışmaları videosuyla karşınızdayım. Şimdi birinci haritamızda Türkiye'nin volkanik dağları. Bu sorular falan bazen gelebiliyor değil mi? Türkiye'de 3 tane dağ grubu vardı hatırlayın. Kuzeyimizi ve güneyimizi oluşturan kıvrım dağları, Ege bölgesindeki bu kıyıdakiler kırıklı dağlar ve volkanik dağlarımız, 3 tane grubumuz vardı. Şimdi volkanik dağlarla ilgili sorduğu zaman Türkiye'de volkanik dağların en çok yoğunlaştığı yerler bak Tuz Gölü'nün burası ve Van Gölü'nün burası. Yani İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi. Tamam mı? Karşımıza çıkıyor. Şimdi buradan şöyle yapacağız bak. İç Anadolu bölgesindekileri şöyle sokun kafanıza. Hem K kare. H ne demek? Hasan Dağı. E Erciyes Dağı. M Melendiz Dağı. K kare yani K ile başlayan iki dağ var demek. Birincisi Karadağ, diğeri Karaca Dağ. İç Anadolu bölgesindeki volkanik alanlar bu hat boyunca uzanır. Böyledir. Doğu Anadolu bölgesindeki dağlarımızsa en sat şeklinde kafanıza sokabilirsiniz. Bu kim? Nemrut Dağı. S. Süphan Dağı. N. Nemrut Dağı'ydı. S. Süphan Dağı. A. Ağrı Dağı. Hem küçük Ağrı hem büyük Ağrı olduğu da detay gelir. T harfi ise Tendürek Dağı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok geniş alana yayılmış olan bir dağımız var. Hatta Fırat bölümü ve Dicle bölümü sınırlarını Güneydoğu Anadolu'nun bölümlerini birbirinden ayırıyor. Bu da Karaca Dağ. Ve bir de Ege bölgemizde bir tane volkanik alan var. Burası Kula volkanları. Manisa'da. Manisa'da Kula volkanları Türkiye'deki volkanik araziyi karşımıza ne yapıyor gençler? Çıkarıyor. Yani buradaki oluşumlar ne kırığa girer ne kıvrıma girer. Tek başına volkanik dağlardır. Aklımızda bulunsun. Şimdi Türkiye'nin deltaları, bazen bu deltaları detay sorular gelir. Atıyorum sert soru gelirse biz bunları halledelim diye bunu hazırladım. Tamam mı? Delta ovaların yerinde ise Türkiye'deki delta ovalarına baktığım zaman bu en kralı bu. Adana ve çevresindeki kim bu? Çukurova. Bunu Çukurova'yı kim meydana getiriyordu? Bak Seyhan ve Ceyhan Nehri getiriyor ve oluşturuyor. Sonra yine bu Mersin civarında kim var? Silifke deltamız var. Bunu da Göksu Nehri karşımıza ne yapıyor? Getiriyor. Şimdi kıyı Ege'de yukarıdan aşağıya doğru nehirlerimiz 4 tane delta ovası meydana getiriyor. Bakın en yukarıdaki Bakırçay. Onun altındaki Gediz, onun altındaki Küçük Menderes ve onun altındaki ise Büyük Menderes. Tamam. Şimdi bunlar hatta kafanızda B harfiyle başlıyor yukarıdan, B harfiyle bitiyor. Menderesler yan yana olduğuna göre buraya da kim kalıyor? Gediz. Mesela Büyük Menderes'in oluşturduğu ovaya özel ismiyle Balat Ovası derler. Küçük Menderes'in oluşturduğuna Selçuk Deltası derler. İşte Gediz Nehri'nin oluşturduğuna Menemen Deltası derler ve Bakırçay'ınkine ise Dikili derler. Bazen bunlar gelmeyip dördü kendi deltalarıyla da anılabilir. Yani Bakırçay Deltası, Gediz Deltası, Küçük ve Büyük Menderes Deltası da diyebilirler. Bu çok sorun yaratmaz bize. Ve Orta Karadeniz'de ise yine Türkiye'nin Çukurova'dan sonra belki de en verimli alanlarından bir tanesi buralar. Ki deltaların çoğu öyle. Bafra ve Çarşamba deltaları karşımıza çıkıyor. Bafra'yı Kızılırmak meydana getiriyor. Çarşamba'yı Yeşilırmak meydana getiriyor. Burada da eğer oldu da detay sordular sana. Kim kimi meydana getiriyor? Yeşilırmak'ın Ş'si, Çarşamba'nın Ş'si, Kızılırmak'a da kim kaldı? Bafra kaldı. Şimdi Türkiye'nin platoluk alanları çok fazla, değil mi? Türkiye çünkü 3. zaman sonunda Peneblen 4'te toplu bir şekilde ne yapıyordu böyle? Yükseliyordu. Yüksek düzlük alanlarımız çok nasıl? Fazla. Şimdi bunlara baktığımız zaman bu volkanik alanlarımız kimlerdir falan platoluk alanlarımız neresidir dediğimiz zaman Marmara bölgesinde Çatalca Kocaeli platosu. Tamam mı? Şimdi Akdeniz bölgesinde popüler iki tane vardı. Teke platosu ve Taşeli platosu. Bunlar popüler platolarımızdır. Ve Doğu Anadolu bölgesinde ise Kuzeydoğu Anadolu'da Ardahan ve Erzurum Kars beraber platodur bunlar. Erzurum Kars platosu karşımıza çıkıyor. Tamam mı? Şimdi ama plato bakımından Türkiye'nin en zengin bölgesi İç Anadolu bölgesi. Tamam mı? Bak. Bu Yozgat ve civarının içerisinde alan Bozok, Ankara ve çevresini içerisine alan Haymana. Tamam mı? Burası iç batıya biraz daha yakın olan Ege tarafındaki Cihan Beyli ve Konya ve çevresinde ise Obruk platoları karşımıza çıkıyor. Sonra bu Ege ile şey arasındaki tampon bölgede kıyı Ege ile İç Anadolu arasında Yazılı Kaya platomuz var ve Doğu Anadolu'ya açılan taraf İç Anadolu'dan da uzun yayla platosu karşımıza çıkıyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizde ise iki platomuz var. Şanlı, Urfa ve Gaziantep platoları bizim için yeterlidir. Atladığımız var mı? Yok. Geçiyorum. Burada ise bir soru tarzından dolayı bunu aldım. Bak bu hayatınızı kurtarabilecek şeylerden bir tanesi olabilir sorularda. Mesela basınçla sıcaklık, yarımküre bunlar ilişkilendiriliyor ya. Şimdi kural şu değil mi? Isınan hava alçak basınç yapıyordu, yukarıya doğru çıkıyordu. Soğuyan hava ise iniyordu, değil mi? Ağırdı, yüksek basınç yapıyordu. Fakat birinci bilgi bu. Bunu koydum cebime. İkinci cebime koyacağım bilgiye geliyorum. Şimdi kuzey yarımküre ve güney yarımküre aynı anda farklı mevsimleri yaşar. Doğru mu? Güzel. Bu bilgiye zaten hakimim ve kolay bir bilgiydi. Üçüncü bilgim ise şu. Karalar ve denizler farklı ısınır, soğur. Dolayısıyla karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Denizler geç ısınır, geç soğur. Bu yüzden bak mesela dedi ki yaz ayı dedi. Kuzeyin yaz ayı. Mesela şunu sorabilir. Temmuz ayında, Ağustos ayında, özellikle Temmuz ayını falan çok verirler.
Nereler yüksek, nereler alçak deyince bak. Karalar bir kere kesinlikle Temmuz ayında yaz yaşadığı için ne basınç olacak sana karşına çıkacak? Alçak basınç. Ama denizler henüz soğuk olduğu için nasıl basınç olacak? Yüksek basınç. Gelelim güneye. Ben yazı yaşıyorum ama güney neyi yaşıyor karaları? Kışı. O zaman güneyin karaları atıyorum. Yüksek basınç, yüksek basınç, yüksek basıncı yazar ama yaşar. Ama onların da suları henüz daha değil mi soğumamıştır. Bu yüzden sular ne yapar? Alçak basınç olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Şimdi rolleri değiştirelim mi? Bunu da kırmızıyla yapayım ben. Mesela bu sefer de dedi ki Ocak ya da Şubat ya da Aralık neyse. Bunlar güneyin yaz ayıdır. Güney yarımküre yazı yaşıyorsa bu sefer bu adamın karaları hemen ısındığı için alçak basınç, alçak basınç, alçak basınç. Denizlerse henüz soğuktur, yüksek basınç. Aynı anda kuzeye baktığım zaman karalar bu sefer kış ya hemen soğuduğu için yüksek basınç. Ama deniz henüz sıcak olduğu için nasıl basınç olur arkadaşım? Alçak basınç olur. Bu yüzden gençler sıcaklık, basınç ve yarımküre ilişkilerindeki böyle sorular gelebiliyor. Tamam mı? Yani Temmuz ayında ya da Ocak ayında ya da mevsimlere göre hangi ayı verirse versin hangi yarımkürenin hangi mevsimde kaldığını, ilk önce ısınan soğuyan kim, kara mı deniz mi buna baktığımız zaten gerisi otomatikman cevap ortaya ne yapıyor? Çıkıyor. Evet, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın gençler. İyi çalışmalar.